Çocuklar merhaba, Yeşim öğretmeniniz ben. Şimdi sizlerle birlikte bacak egzersizleriniz, egzersizlerine başlıyoruz. Hazırsak, evet, ayaklarım kapalı, öne doğru esniyorum, parmak uçlarında kalıyorum. İçimden sekiz saniye sayıp bu hareketi yapıyorum. Daha sonra sekiz saniyenin bitiminde ayaklarımı açıyorum. Aynı şekilde tekrar parmak uçlarına eğildim. sekizer saniye bu şekilde kalıyorum. Daha sonra sekiz saniye saydıktan sonra sol ayağıma doğru yürüyorum. bir sekiz saniye orada sayıyorum. Sonra sağ ayağıma doğru yürüyüp bir sekiz saniyede bu bacağıma doğru eğilerek kalıyorum. Yavaşça ortaya geldim. Nefes aldım ve verdim. Süpersiniz. Sağ bacağım önde, iki ayağımın parmak uçları da aynı yöne bakacak şekilde omurga dik, diz kapaklarım, öndeki diz kapağım bükülü, arkadaki düz vaziyette duruyor. Sonra diğer ayağımı öne koyuyorum. Aynı şekilde aynı esnemeyi ona yapıyorum. Harikasınız, süper. Önde diz çekme, sekiz saniye sağ lütfen. Sonra sekiz saniye sol. sekiz saniye bittikten sonra ayaklarımı geride çektim. Dengede kalabilmek için çocuklar kolunuzu kullanabilir ve de gözlerinizi herhangi bir noktaya sabitleyebilirsiniz. Bunu bu şekilde yaparsanız dengede kalmanız da çok daha kolay olacak. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.